Azerbaycan'ın Hocalı kasabasında 613 Azeri'nin katledildiği, 1 milyona yakın insanın da sürgün edildiği Hocalı katliamı 20. yılında anıldı. Taksim Meydanı'nda toplanan binlerce vatandaş iki devlet, bir millet pankartları taşıdı. Anma etkinliğinde güvenlik önlemleri en üst düzeydeydi.
Tarihler 26 Şubat 1992'yi gösterdiğinde Azerbaycan'ın Hocalı kasabasına kan düştü. Ermeni ordusu stratejik öneme sahip Hocalı kasabasına gece baskını yaptı. 83 çocuk, 106 kadınla birlikte 613 Azeri toplu halde katledildi. Dağlık Karabağ bölgesinde 1 milyona yakın Azeri göç etmek zorunda kaldı. Azerbaycan parlamentosu aldığı kararla bu katliamı soykırım olarak kabul etti. Ancak dünya bu zulme sessiz kaldı. Hocalı katliamını 20. yılında Türkiye ve Azerbaycan unutmadı. Binlerce vatandaş Taksim Meydanı'ndaydı. Çok sayıda sivil toplum örgütü, sendikalar ve derneklerle birlikte siyasi partiler anma etkinliğine katıldı. Taksim Anıtı'nın etrafında toplanan vatandaşlar iki devlet bir millet pankartları taşıdı. Anma etkinliği 3 saat sürdü. Taksim Meydanı'na kurulan platformda Hocalı katliamını hatırlatan konuşmalar yapıldı. Kürsüde konuşan isimler arasında İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin de vardı. Bakan Şahin yaklaşık yarım saat konuşma yaptı.
Türkiye bir millet, iki devletin yeryüzündeki en canlı, en çarpıcı, en iddialı örneğidir. Ne mutlu size, ne mutlu bize.
Taksim Meydanı'ndaki güvenlik önlemleri de oldukça fazlaydı. 1500 polis muhtemel eylemlere karşı hazırdı. Polis helikopterleri de gün boyu Taksim semalarındaydı.